Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Melike Selçuk. Bugün sizlerle denemeli kıyafet videosuyla karşınızdayım. Ne zamandır kıyafet videosu çekmiyordum ve birkaç parça bir şey aldım bu ayda. Çok güzel takımlar aldım. Onları size göstermek istiyorum. Hem de sizlerle birlikte denemek istiyorum. Almak isteyen arkadaşlar olursa da onlara fikir olmuş olur. Çok fazla geyik yapmayacağım. Hemen videoya geçiyorum arkadaşlar. Başlayalım. İlk olarak bu üzerimdekiyle başlamak istiyorum. İnanılmaz uygun fiyata almıştım. Trendyol'un kendi markasından aldım. Ve rengi bu şekilde değildi normalde. Bir tık daha arada kalmış bir kırmızı gibiydi ama bordo geldi ve rengine bayıldım. İyi ki de bordo gelmiş. Tabi diğer renk de hoşuma giderdi çünkü bunun esas modeli için aldım. Sırt dekoltesi için. Şu şekilde bağlamalı. Görünüyor mu bilmiyorum. E, görünmüyorsa da yan tarafa tekrar videosunu, boydan videosunu koyacağım arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. E, altımdaki jeanle bunu kombinledim. Uzun versiyonunu zaten görüyorsunuz. Kalıbı çok güzel. Bunu Aydın'daki butikten aldım arkadaşlar. H M Butik'ten. Aydın'da yaşayan arkadaşlar varsa mutlaka uğrasınlar Mimar Sinan'da. Acayip güzel parçalar bulabilirsiniz. Jeanle efsane oldu. Bunu tabii ki üst yeri şeyle de kombinleyebilirsiniz. Bir pileli etekle de kombinleyebilirsiniz. Beyaz ya da siyah bir pileli etekle de kombinlenebilir ama jeanle çok rahat oldu. Altına bir de siyah spor ayakkabı giyersiniz bunun altına. Efsane kurtarır sizi. Evet, hemen diğer parçaya geçelim. İkinci crop'umuza geldik ve bu parçaya bayıldım. Öyle söyleyeyim. Yine Trendyol'dan aldım bunu. E, Sagaza'nın e, büstiyerleri, kıyafetleri efsane güzel oluyor biliyorsunuz arkadaşlar. Bunun iki rengi vardı sanırım. Ya iki ya üç, siyah, beyaz, bir de bu şekilde simli. Yok yok özür dilerim, düz renk değil. Yine böyle simli ama sarı simli, bir de beyaz simli vardı. İki taneydi. Ben bunu tercih ettim. Şu şekilde S beden benim üzerimdeki ama bence bir beden büyük alınmalı çünkü çok fazla sıkıyor ve kalıbı dar. Dar olduğu için de şuralarda pörtleme ihtimali var arkadaşlar. Ben bunu bilmiş olsaydım bir beden büyük alırdım. Siz de buna dayanarak alabilirsiniz. Şuradaki lastik detayına özellikle bayıldım. Burayı tam olarak sarıyor. Evet ama üstü dar. Onun, ondan bahsetmek istiyorum yani. Buradaki sıkılıktan hiçbir problem yok ama buradaki sıkılık beni yoruyor açıkçası. Eteğim daha önce almıştım bunu. Trendyol'dan Quzu markasından aldım arkadaşlar. S beden almıştım. Varsa tüm bu ürünlerin hepsini açıklama kısmına link olarak ekleyeceğim zaten. Pileli bir etek, fıttır fıttır bir etek arkadaşlar ve <laughs> inanılmaz rahat bir etek yani öyle söyleyeyim. Eğer ki kaldıysa mutlaka alın derim. Şimdi gelelim diğer kombinlere. Üçüncü parçaya, bu takım efsane bir takım arkadaşlar. Bayıldım. Özellikle desenlerine bayıldım. Tam yaz deseni.
Bunu Trendyol Milla'nın, yani Trendyol'un kendi markasından makul bir fiyata aldım. Hala var mı bilmiyorum. Bendeki otuz altı beden ve zaten kendisi salaş olduğu için tam bedeninizi aldığınızda da geniş duracaktır. Özellikle üst kısmı. Benim bacaklarım bir tık üstleri kalın olduğundan dolayı genelde otuz altı beden alt kısımlar bana dar oluyordu ama gayet de güzel, geniş oldu. O yüzden siz de tam kendi bedeninizi alabilirsiniz. Şortun en sevdiğim yeri belindeki bu lastik kısmı aslında. İstediğiniz şekilde rahat rahat kullanabiliyorsunuz. Önündeki bu bağcıklarını da siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben yukarıdan bağladım. Siz isterseniz daha gevşek de bağlayabilirsiniz. Bu arada bikininin üstüne bile inanılmaz rahat kullanırsınız. Öyle söyleyeyim. Bu arada kumaşı, yaz kumaşı kesinlikle sizi terletmez, ferah tutacağını düşünüyorum. O yüzden gönül rahatlığıyla siz de bunu alabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Yanda da zaten görüyorsunuz boydan kısmını. Ben bunu daha önceden aldığım bir sandaletle kombinledim. Bilmiyorum görüyor musunuz? Görmüyorsanız da yan tarafta bakabilirsiniz. Yine bu da Trendyol'un kendi markasıydı. Bu ne sandaletleri deniliyor buna? Helen e, sandaletlerinle kombinleyebilirsiniz. Ya da bazı şeyleri sevmiyorsanız, ya ben sandalet kullanamıyorum, bunun altına ne giyebilirim dediğinizde spor ayakkabı da giyebilirsiniz. Her renk spor ayakkabıyı kaldırır yani bu. E, çünkü renkli bir takım zaten. Evet, gelelim diğer takım. Üzerimdeki takımın rengini görüyor musunuz? Çok tatlı değil mi ya? Efsane tatlı. altı yüz takım olarak aldım yine bunu. Aydın'daki H M Butik'ten aldım arkadaşlar. Instagram sayfasını mutlaka açıklama kısmına ekleyeceğim. Merak eden arkadaşlar varsa sayfayı ziyaret edebilir. Aydın'da olanlar da direkt H M Butik'e gidip deneyebilirler. Daha birçok güzel parça var. Şu şekilde kolları çok uzun değil, çok kısa değil. Hemen arada dirseğinizin altında kalan bir boya sahip. V şeklinde yakası ve şu şekilde bir yakası var. Temiz duruyor açıkçası. Sizi rahatsız eden bir yakaya sahip değil. Belini istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Lastikli zaten, ipiyle de sıkılığını, gevşekliğini ayarlarsınız. En sevdiğim noktası cebinin olması. Bu tarz şeylerde cep çok önemli. Bazı şortlara koymuyorlar çünkü. Cebinin olması da ekstra ideal. Üzerimdeki alt ve üst S beden geniş bir kalıba sahip. O yüzden de giden arkadaşlar da mutlaka kendi bedenlerini alacaklardır. Bunu da yine beyaz bir sandaletle kombinledim. Zaten yan tarafta görüyorsunuz bu <laughs> sandaletimi, eğer videolarımı takip eden arkadaşlar varsa daha önceki alışverişlerimde zaten göstermiştim. İnanılmaz fiyatlara kampanyalarda almıştım. Siz de mutlaka bakın, hala Trendyol'da varsa linkini de açıklama kısmına ekleyeceğim. Şöyle arkadan da göstereyim. Uzunca bir ipte sahip. Hemen kalçanızı kapatıyor. Ben bunu içime soktum ön kısmını. Ön kısmı da böyle. Benim yaptığım gibi de kullanabilirsiniz. Şöyle. Böyle kullanmayı tercih ederim muhtemelen. Evet. Bu şekilde. Hemen gidelim son parçayı deneyelim. Hadi bakalım.
Aa, dur gitmeyeceğim. Hayır. En sevdiğim çantayı göstermeyi unuttum size. Bir saniye. Peki de bunun için ayırmıştım ve sizlerle açmak için bunu açmadım arkadaşlar. Bu bana eniştenizin hediyesi açıkçası. Ve sizle birlikte ilk defa takacağım. Şeyini bile çıkarmadım, görüyorsunuz, zarar görmesin diye. Çanta kırmızı çizgimiz arkadaşlar. Nereden almış bakar mısınız? Kalp. Çok kalp. Buradan enişte beye teşekkür ediyoruz. Kendime tabii ki teşekkür ettim ben ama ay çıkarmasam mı acaba? Dur çıkarmayayım. Dışarı giderken çıkartayım. Bu şekilde aslında bunu direkt kombinlemek için çıkardım, size gösterecektim. Bunun pembesiyle çok efsane olmadı mı ya? Çok iyi oldu. Değil mi? Yazın muhtemelen bu da en sevdiğim çantaların arasında olacak. Hiç çıkarmayacağım. Şu an <laughs> Calvin Klein bu boylardaki bir çantam var. Kafayı yemiş gibi onu kullanıyorum. Yazında muhtemelen kafayı yemiş gibi bu çantayı kullanırım. Beğendiyseniz eğer ki bunun da linkini bırakacağım aşağıya açıklama kısmına. Evet, iç kısmını göstereyim size de. Evet, içi böyle. <laughs> İçindekini henüz çıkarmamışım.
Two thousand years later.
Bir de tabii ki kullanmadığınız zamanlar için koymanız gereken bir Tommy poşeti koymuşlar arkadaşlar saklarken. Şu şekilde. Ay, bu şekilde. Evet, içi böyle. Ya bunun içerisine bir tane cüzdanınız, gözlüğünüz, bir rujunuz sığar arkadaşlar. Fazlası bile sığar hatta. Buradan tekrar enişte bey'e sevgilerimi gönderiyorum. Seni çok seviyorum hayatım. Hediye için teşekkür ederim. Evet, tamam, artık son parçaya geçebilirim. <laughs> Gelelim son parçaya. Bunu da yine Trendyol'dan aldım ve yine üstüme cuk diye oturdu. Yalan değil yani, yine çok beğendim. Özellikle desenini çok beğendim ve e, şortundan ziyade crop'unu çok sevdim. Neden? Çünkü sırt dekoltesi var. Biliyorsunuz ben <laughs> sırt dekoltesi manyağı olduğum için şöyle göstereyim. Çok rahat kullanabileceğiniz bir büstiyer açıkçası. Yazın kolay kolay üzerinizden çıkarmayacaksınız. Üzerimdeki S beden bu arada, üstümdekinin esneme payı var. Arkasındaki lastiğinden dolayı sırtındaki, ama şortunda kesinlikle esneme payı yok arkadaşlar. Sert bir kumaşa sahip ama kalıbı mesela benim dediğim gibi bacaklarım bir tık kalın üst tarafım. Ona rağmen otuz altı beden almıştım çünkü takım olduğu için. Ve bel kısmında sıkıntı yaşamadım. Kalçadan hafif sıktı ama benim için çok da rahatsız edici bir durum değil. Yine cepleri var. Bayağı keskin, kesin bir cebi var. Bu da hoş bir şey zaten, cebinin oluyor olması.
Bu arada şu kısım detayı çok sevdim çünkü göğsünüzü topluyor. Size rahat hissettiriyor açıkçası. Şu kısımlarda bayağı sıkıyor, düşmesini engelliyor. Balon kol zaten siz de görüyorsunuz. Şöyle şuradaki lastiği çok şey değil, sıkı değil. Hani şu şekilde yapabileceğiniz bir lastik değil açıkçası. Geniş. Ondan dolayı da kendisi düşüyor. Eh bu şekilde sevdim. Diğer şortlara göre bir tık daha kısa açıkçası. Ama yazlık yerlerde çok rahat kullanabileceğimiz bir kumaş ve kesim. Hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Evet. Bu kadar. Ha, bunun altına da yine onu söylemeyi unuttum. Ay bir saniye. Ayağıma bir şey takıldı. Tabii giy çıkar giy çıkar her yer perişan oldu. Şimdi bunu da e, beyaz sandaleti de yine bunun altına giydim ki gayet de hoş oldu. Yazın bu kombinleri mutlaka kullanacağım. Şu an Nisan ayındayız. E, giyilebiliyor ama yine de bir tık serin oluyor akşamları. Mayıs ayında artık iyi tarafında yazlık mevsimi <laughs> artık yazlığa geçmiş oluyoruz yani tamamen. Çünkü keskin bir sıcak ortaya çıkmaya başlıyor. Evet, bu şekilde bir videonun daha sonuna geldik. Eğer ki videoyu beğendiyseniz, keyif aldıysanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hala da kanalıma abone olmadıysanız altta ücretsiz bir şekilde abone ol var arkadaşlar. Oraya tıklayıp abone olabilirsiniz. Bana destek verebilirsiniz. Bu tarz içeriklerin de gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Bir de şunu merak ediyorum. En çok hangisini beğendiniz kombinlerden, onu da oylayabilirsiniz aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.